iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı Özel Çamlıca CERN Koleji mezuniyet töreni ve etkinliklerine hoş geldiniz.
Karşınızda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı Özel Çamlıca CERN Koleji mezunları.
Şimdi sizi müzik öğretmenimiz Sayın Safa Uzun ve beden eğitimi öğretmenimiz Sayın Seyhan Samu'nun eşliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Gururla taşıdığınız bayrak ve flamayı bir sonraki yıl mezun olacak arkadaşlarınıza devretme zamanı.
Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında Özel Çamlıca CERN Koleji okul birincisi olarak bitiren on iki D sınıfı öğrencisi Şeyma Öztürk'ü yaş kütüğüne ve isme plakasını takmak üzere okul müdürümüz Sayın Mehmet Demirtay'ı da öğrencimize plaketini vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.